Evet değerli arkadaşlar, biz DGS sınavına girdiğimizde en çok zorlandığımız şey sürenin yetişmemesi. Neden? Çünkü biz sanıyoruz ki sınav yatılı bir sınav. Yani ben bugün yattım 10 soru çözdüm. Yarın kalkarım bir 10 tane daha çözerim. Bunun sanki ömür boyu devam eden bir sınav olduğunu düşünüyoruz ama öyle bir şey mümkün olmadığını sınav kağıdını elimizden aldıklarında anlıyoruz ki sınav yatılı bir sınav değil, süreyle yarışılan bir sınav. Dolayısıyla biz de çözümlerimizi en pratik şekilde yapmak için uğraşacağız. Dolayısıyla da şimdi dinleyeceğiniz ve göreceğiniz sorularda nasıl aslında sınavın süresinin yeterli olduğunu anlayacaksınız. Çünkü senin 2 dakikada çözdüğünü biz 10 saniyede çözüyoruz. Dolayısıyla bu metotların hepsini size anlatacağız ki artık siz de 2 dakikada değil de 10 saniyede soruları çözün. Yoksa DGS sınavında aslında süre çok büyük problem değil. Bizim için önemli olan soru çözüm teknikleri. Bunları da göreceğiniz videolarla ne yapacaksınız? Kendi benliğinize yerleştireceksiniz. Siz de artık sürenin sorun olmadığını, sınavın aslında yatılı bir sınav olmasa da yetiştirilebileceğini ne yapacaksınız? Anlayacaksınız. Bakın değerli arkadaşlar, bir katlama sorusu. Millet peçeteleri katlayıp kesip ondan sonra açıp hangisi seçeneklerde var diye bakmakla uğraşıyor. Ama biz bununla uğraşmayacağız. Neden? Çünkü katlama ve kesme sorularının çok basit bir metodu var. 1. Nereye doğru katlanıyor? Ona bakacaksın. Bakın bu benim elimde var olan neyim? Kağıdım. Benim için önemli olan nereye katlandı? Yani en son katlama hangi bölgede bitiyor? Şimdi yukarıdan aşağıya doğru katladı. Yani artık burası yok. Alt taraf kaldı. Burası kaldı. Sonra ne yapıyor? Bu tarafa doğru katlıyor. Doğru mu? Yani benim katlama yapılan bölgem şu bölge. Yani dördüncü bölge dediğim yer. Katlama onun üzerine yapılmış. Ondan sonrası zaten çok kolay. Bakın. Şimdi hemen ne yapalım? Şeklimizi çizelim. Açılmış halini çiziyorum bakın. Katlama nereye yapılmıştı? Buraya. Oradan neyi kesmiş? L'yi kesmiş. Keselim biz de L'yi.
Yani sizden istediğim çok basit bir şey var. Nereye katlanmış? Zaten şekil sana nereye katlandığını gösteriyor. Önce yukarıdan aşağı katlamış. Sonra bu tarafa doğru katlamış. Yani bu bölge ne yapmış? Katlama bölgesi mi olmuş? Evet. Güzel. Hemen kestiği parçayı oraya yaz. Yazdım. Şimdi çok basit artık. Simetrisini çizeceğim. Bak tekrar ediyorum. İyi dinle. Yaz kafaya bunu. Simetrisini çizeceğim. Bu L'nin simetrisi bu. Buradaki yukarıya doğru şimdi çiziyorum. Bu L'nin simetrisi bu. Bu tarafa doğru çiziyorum. Bu L'nin simetrisi de bu. Bitti. Bakalım hangisi bu şekil? Aha da burada. Yani peçeteyi katlayıp kesip ondan sonra açmana gerek yok. Ya da işte bu neredeydi? Nasıl yapılıyordu? Ne ediyordu? Nereden çıktı? Bunları düşünmeye gerek yok. Aslında ne yapman lazımmış? Basit. İki nokta. Bak çok basit iki şey söylüyorum. Bir, nereye katlanmış? Bul. Çiz şekli. İki, simetrisini al. Yani bizzat karşılığı. Öpüşecek şekilde al. Aha öpüştürdüm. Aha burayı da öpüştürdüm. Gördüğün gibi. Aha burayı da öpüştürdüm. Aha burayı da öpüştürdük. Dolayısıyla şeklimiz bu şekildeymiş. Yani hemen simetrilerini alıyorum, yapıştırıp geçiyorum. Ha mesela bakın buradan şu kısımda L'yi kesmeseydi de size çizelim bakın. Bir tane daha çizeyim. Buradan L'yi kesmesin de adam şöyle bir şekil kessin. Sıkıntı yok. Bunun simetriği ne? Öpüştür. Bunun bu doğru üzerine göre simetri yukarısı değil mi? Aha da bu. Bitti. Bu kadarmış. Yani ne kadar basit olduğunu sen düşün. Neyi düşünecekmişim? Bir, nereye katlanmış? İki, kesilen şekli katlanan yere çiz. Ondan sonra da simetrilerini al ve yapıştır geç. 10 saniyeni aslında almayacak bir soru. Ama biz ne yapıyoruz? Hiç düşünmüyoruz. Hemen peçeteleri kes. Yok işte bu böyleydi, şöyleydi. Acaba bu açılırsa hangi yöne döner? Zırttı pırttı diye kendi kendini yoruyorsun. Yani amele metodu dediğimiz metotla çözmeye çalışıyorsun. Sonra çıkıyorsun hocam sınavda zaman yetmedi. Yetmez tabii böyle. Sınav yatılı bir sınav değil demiştik. Yatılı bir sınav değil. Süreyle yarışılan bir sınav. Dolayısıyla demek ki yatılı bir sınav olmadığı için de bizim de çözümlerimiz çok pratik ve kısa yollarla olmak zorunda.